Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Rehberimiz, Peygamberimiz, bizler için üsve-i hasene olan, en güzel örnek olan Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün sizlere sabırdan bahsetmek istiyorum. Sabır, başa gelen sıkıntılara, belalara karşı katlanmak gibi manalara gelmektedir. Arapçada da şöyle bir söz vardır. Es-sabru evveluhu murrun ve ahiruhu hulvun. Sabır, başı acı ama sonu tatlı olan şeydir. Biz yeryüzüne, kıymetli kardeşlerim, biz yeryüzüne imtihan için gönderildik ve herkesin imtihanı farklı farklı. Allah'ın seçilmiş kulları dahi, peygamberler dahi yeryüzünde, dünya aleminde imtihan olmuşlardır. Yani yeryüzünde, dünyada imtihan olmayan hiçbir varlık yoktur. Yani her insan yeryüzünde imtihan olmuştur, imtihan olacaktır. Peygamberler de, Allah'ın seçilmiş kulları da kimisi sağlığıyla, kimisi eşiyle, kimisi çocuğuyla, kimisi vatanıyla imtihan olmuşlardır. Peygamberlerin imtihan olduğu bir dünyada peygamberlerin ümmetinin imtihan olmaması düşünülemez değil mi? İşte bizlerin de bu dünyadaki imtihanları farklı farklı. Kimi eşiyle, kimi işiyle, kimi aşıyla, kimi sağlığıyla, kimi malıyla, mülküyle imtihan oluyor. Önemli olan bu imtihana, bu imtihanda başarılı olabilmek, başa gelen belaya, musibetlere karşı sabredebilmek. Bunu da Cenab-ı Hak, yani bizleri imtihan edeceğini Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Andolsun ki, yemin olsun ki sizleri biraz korkuyla, biraz açlıkla, mallarınızdan, canlarınızdan, meyvelerinizden eksiltmekle imtihan edeceğiz diyor Cenab-ı Hak. Yani yemin ediyor.
Yani bizler bu dünyaya imtihan için gönderildik. Önemli olan bu imtihanda başarılı olabilmek. Ve ayetin devamında da şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak: ve beşşiri sabirin. Eğer işte bu korkmakla, açlıkla imtihan ettiğimiz kullarım, mallarından, canlarından, meyvelerinden eksiltmekle imtihan ettiğim kullar bu şeylere, musibetlere sabrederse ve beşşiri sabirin, onları müjdele diyor. Ayetin devamında da اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. O müminler, Müslümanlar başlarına bir bela, musibet geldiği zaman tavırları, takındıkları tavırları şu şekilde: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun derler. Yani biz Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Yani başımıza bela gelse de, musibet gelse de bunun Allah'tan geldiğine iman etmemiz gerekiyor, teslim olmamız gerekiyor. O zaman bu dünya imtihanında başarılı olmuş oluruz. Eğer başımıza gelen bela ve musibetlere sabretmezsek, hemen ilk başta İslam bayrağını çekersek imtihanımızı kaybetmiş oluruz. Sabrın çeşitlerinden bahsedecek olursak, üç türlü sabrın çeşidi vardır kıymetli izleyicilerimiz. Birincisi ibadetlere karşı sabır, ikincisi haramlara karşı sabır, üçüncüsü ise musibetlere karşı sabırdır. Genelde biz sabır dediğimiz zaman başımıza gelen kaza ve belalara, musibetlere karşı sabır anlarız. Ama öyle değildir. En önemlilerinden birisi ibadetlere karşı sabır. Yani bir kimse Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirme hususuna sabretmelidir. Beş vakit namazını kılma hususunda sabretmelidir. Ramazan orucuna başladığı günden itibaren bir ay boyunca sabretmelidir. İşte bu ibadetlerde sabırdır. İkincisi haramlara, haramlara düşmeme hususunda sabır. Bir kimse nefsine hakim olması lazım. Şeytana kulak vermemesi lazım. Allah'a yasakladığı şeylerden, Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durması lazım. Bu da bir sabır örneğidir. Üçüncüsü ise ilk başta aklımıza gelen musibetlere karşı sabır. Eğer başımıza bir bela, musibet geldiği zaman ona sabredersek işte musibetlere karşı sabretmiş oluruz ve Rabbimizin bizi imtihan ettiği hususta başarılı olmuş oluruz. Rabbim dünyadaki imtihanımızı kolay eylesin. Başımıza gelen bela ve musibetlere sabredenlerden eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Bu program Korkuteli İlçe Müftülüğü'nün katkılarıyla hazırlanmıştır.